O zaman bu bölümde tekrardan merhaba. İnsanın farkındalık düzeylerinde kademe kademe, seviye seviye ilerleyişimizde bu bölümde işte bu 5. çakra, birlik farkındalığı denilen, boğaz çakrası denilen farkındalık alanından söz edeceğiz. Şimdi alt çakralarla ilgili anlatacağımız 500 bin tane şey varken çakralarda yükseldikçe tabii ki anlatılacak şeyler azalıyor. Çünkü onların yaşanmasındaki derinlik artıyor. Yani bir şeyin gezegen üzerindeki ifadesi fazlaysa çeşidi, anlatımı içsel dünyadaki karşılığı küçüktür. Mesela ne diyelim buna? Para denilen bir şey gezegenimizde her gün, her saat, her an, herkesin zihninde, her baktığımız yerde gördüğümüz bir olgu. Ama bunun ruhsal dünyadaki karşılığı bir araç, bir deneyim biçimi, bir dergah kapısı gibi bir şey. Aynı şekilde birlik farkındalığının da tersi olarak anlatımını anlatacağız ama yani bunun yaşanmasıyla anlatımının arasında hiçbir alaka yok. Yani anlatımından anlaşılacak şey neyse o birlik farkındalığının yaşanışı değil. Şimdi hatırlarsanız kök çakradan başlamıştık. İnsanın ruhunu bu bedende tutması, korkuları verip bizi güvende hissettirmek adına bir takım dürtülerle işte korunma, giyinme, işte yemek yeme, hayatı idame ettirme, işte kırmızı renk gördüğümüzde acil hissedip işte kanımız aktığında buradan bir frekans rezone olup kök çakranın hemen hastaneye koşturup burayı bir ameliyat ettirme, yarayı sarma ihtiyacı hissettirmesinden bahsettik. Duygusal çakranın duygusal edinimlerinden bahsettik. Kendimizi toplum içerisinde şöyle ya da böyle densin diye uğraştığımız zamanlar bütünü, beğenilme, ilgi çekme ve bu çakradan gelen özellikle cinsel organın bu çakra üzerinde yer alması tesadüfi olamaz. Bu yüce bilincin kurguladığı bu yaşadığımız gerçeklikte İşte arzu denilen bir şeyi insana vermesi, başlangıçta cinsel arzuyu vermesi ki tabii ki neslin devamını sağlayıp sürekli ruhların enkarne olarak bu tekamül okulunda okulun işlevini sürdürmesi adına önemli bir çakra. Sonra mental çakra, işte bize bu teknolojiyi sunan, akıl, mantık, düşünme, organize olma, eğitim şart diyen çakra demiştik. Bu da işte insanın yargıları veren çakra, başkalarını beğenmeyip kendisini bir şey sandırma çakrası falan. Sonra demiştik bunlar bittiğinde aşk diye bir gerçekliğe açıldığında insan ilk olarak kalp çakrası devreye girip böyle sapır sapır devreye girip kalp çakrasından farkındalıkları almaya başlayıp işte en baş primitif olarak alt çakralara bağlı sevgi düzeylerinden bahsetmiştik. Sahiplenerek sevme, İşte beni özel hissettirdiği için sevme, beni işte zeki hissettirdiği, lafımı dinlediği, beni yüce ve işte ne diyelim bilgili gördüğü için sevme gibi tezahürlerden sonra, yani koşullu sevgi yaşanışlarından sonra bunların koşulsuz hallerine geçiş enkarnasyonlar boyu yaşanan deneyimlerle yine. Yani beni birisi işte şu veya bu diye seviyordan, dolayısıyla ben de onu seviyorumdan, beni birisi nasıl görüyorsa, benle ilgili ne hissediyorsa hissetsin, ben onu seviyorum hissedişlerine geçmek. Ve bunun gibi koşullu sevgiden koşulsuz sevgiye geçişle insanın yani kalp çakrasından birlik farkındalığından bir adım atma başlar. Oradan gelecek farkındalıklara. Eğer insanın yeryüzünde, gökyüzünde, bu üç boyutlu alemde sevmediği bir şey kalmazsa <laughs> bunun içerisine insanları, hayvanları, bitkileri, uzaylıları, tecavüzcü coşkunu, Hitler'i, işte ne diyeyim dünyanın en kara karakterleri, en beyaz karakterleri, her karakterini katarak şu andaki havanın sıcaklığını, başına gelen talihsiz bir olayı, yani insanları, olayları ve durumlarla ilgili hiçbir şikayeti kalmadığında eşittir her şeye teslim olduğunda, eşittir her şeyi olan olarak gördüğünde, eşittir her şeyi tanrısal yaratımın bir tezahürü, bir türevi olarak gördüğünde işte 5. çakranın farkındalık alanı, birlik farkındalığı bu. Yani insanın kendisini dışarıdaki bir şeyden pek ayıramayıp, şimdi biz nasıl ayırıyoruz? Karşıdakine cimri diyoruz ama biz çok bonkörüz. Karşındakine kıskanç diyoruz ama biz çok özgürlük veriyoruz. Tabii ki öyledir. Karşındakine kötü diyoruz ama biz çok iyiyiz diyerek bir ayrım, yani yargıdan dolayı sevemeyip ayırma söz konusuyken bu sefer de onlarla ilgili yaşadığımız deneyimlerin sonucunda bir serbest kalma, yani onu yargıladığımız şeyden o kilidi açıp aslında kendimizi serbest bırakma hali ortaya çıkıyor. Yoksa o kişiye bir şey, biz sevmiyoruz diye ona bir şey olmuyor yani. Hitler 16 kere suikaste uğramış, öldürmeyen Allah öldürmüyor yani. Öldürmemiş Hitler'i yani. Bir şey olmamış ki 16 kere ki suikast herhalde sapanla böyle taş atarak değildir. Aşırı planlı, programlı böyle büyük bir organizasyon sonucudur ama en son kendisi yüzüğündeki mi ne işte neyse o şeyi içip, siyanürü içip ölmüş. Yani sistemin gezegen üzerinde bir karakteri tutması, bizim çok kötü dediğimiz, hay Allah bu nereden geldi başımıza dediğimiz bir karakteri tutmasının ilahi sistem açısından tabii ki büyük bir tekamül ettirici etkisi var. Hitler'den sonra devletler birleşip bir daha böyle bir adam çıkarsa bizi yere sermesin, biz bir işte Birleşmiş Milletler kuralım demiş. Bu fikir Hitler'den dolayı ortaya çıkmış. Bunun gibi işte hayvan hakları tartışılmaya başlamış Hitler'den sonra, işte Biliyorsunuz bir sürü şey. Yani bizim kötü dediğimiz şey kötü olmayıp bize bir şeyi fark ettiren iyiliğe sahip bir şey. Gözüyle bakıp da sevmediğimiz kişi, olay, durum kalmadığında yavaş yavaş böyle artık kendimizi bu gezegen üstünde yaşarken anda yaşamak denilen o yaşam biçiminin tam içinde hissettiğimizde, mentalden pek bir şey bizi gelip de alıkoyamadığında, biz böyle abdal denilen eski dille bir abdal hal ile egodan gelen ataklarla değil, daha üst merkezden, sezgisel kanaldan gelen hislerle akışta akmayı yaşadığımızda işte bu birlik farkındalığının yaşanışı haline geliyor. Tabii şimdi böyle anlattık, anda kalmak falan ama yani Mevlana'nın sadece okullarda, edebiyatta, işte divan bilmem edebiyatında bir <laughs> şair olarak tanıtılması gibi bir şey. Aslında Mevlana aydınlanmış veli, hepimizin bir gün varacağımız bir noktanın temsilcisi, Türk kültürünün içerisinde muhteşem bir zenginlik anlattığı, verdiği mutluluk reçeteleri, işte başkasının hatasını yakalamakta gece gibi ol dediği, ne olursan ol gel dediği, bunun gibi bir sürü şeyler söyleyip bize bir bilgelik öğretisi sunan bir dergah enerjisi, bir eğitim realitesi. Onu işte bir şair olarak görüp şiirlerinden iki satır okuyup vay ne güzel mefailin mefailin feilatun çok iyi yazmış dememiz gibi bir şey anlatımı. Ama bunun yaşayışı insanın kendisini, benlik duygusunu bütünden ayırmayıp kendisini tek bir şey olarak fark edip tek bir şey olarak yaşaması. Yani o esnada çocuğunu öldürmeye çalışan bir katili de kendi bütünlüğünün bir parçası olarak hissetme, yaşama diyeyim, siz olayın <laughs> şeyini anlayın. Ne diyeyim, vahametini olayın bizim yani toplum bilincindeki insan için nasıl akıl almaz bir şey olduğunu anlayın. Böyle şeyler vardır. Yani cezalandırmak değil. Mesela bir tane aklıma gelen örnek, bir Özge Can vardı herhalde. Minibüste tecavüze uğramış ve öldürülmüş bir kız. Onun babasının konuşmasını hatırlıyorum. İşte bir dergah deneyimi olmuş herhalde de adam demişti ki herhalde demişti o eğitimin bendeki bu olaya verdiğim tepki için olduğunu fark ediyorum demişti. Yani minibüs şoförüne ait bir şey hissetmiyor, cezasını bulsun diyor ama bir şey yani bir düşmanlık hissetmeden tabii ki o da anlasın yaptığını ama ona karşı bir şey hissetmiyor. Ne bileyim bir aşırı acı içinde değil, böyle bir intikam hırsı nasıl yaparsın gibi bir şey de değil. Onu böyle o da bir insan, benim kızım da bir insan, böyle bir deneyim yaşamışlar. Tabii ki cezasını çeksin anlasın ama o kadar şeklinde bir ne diyelim koşulsuz sevginin örneği olarak görebiliriz. İşte bunun Mevlana için konuşalım. Hocasının kafasının hem de kendi oğlunun da içinde olduğu söylenen bir grup tarafından kesilip efendim kuyuya atılmasından yaşayacağı hissin böyle nötralize olması gibi bir şey diyelim. Gerçi o bunu başta yapamamış. Bir iki yıl böyle deli divana gibi dolaşmış. Bunu kabul edememiş ama o 2 yıl sonra işte nasıl ki demiş iki güvercin ikisi de uçabilirken ayaklarından birbirine bağlıyken ikisi de rahat uçamaz. Yani hocasının onun hayatından çekilmesi gerçeğini hem de bu şekilde bir çekilmesi gerçeğini eyvallah demiş, ya selam demiş. Ondan da bir iki yıl sonra zaten aydınlanması gerçekleşmiş diye biliniyor kaynaklarda. İşte birlik farkındalığının çok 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 kısa anlatımı bu ama insan için böyle bir yüce hissediş hali, yani bu insanüstü bir hissediş, bir sevgi halinde kalmak hali diyebiliriz. Çok kısaca 6. çakrayı da anlatalım. O da sezgisellik dediğimiz birlik farkındalığını açılınca zaten evrenin her yerinden, her realiteden, her tanrısal mevkiden hissedilen ilhamlar, bilgiler, belki müzik eserleri, belki bir tablonun yapılması, belki bir konuyla ilgili bu win-win çözüm denilen kazan kazan her iki tarafı da tatmin eden çözümlere ulaşılması ki işte Hazreti Muhammed için anlatılır ya, işte Muhammed el Emin olması, işte o Hacerül Esved taşının şuradan buraya taşınması için çevredeki o kabileler kavga ediyorken Muhammed'in böyle bir çözüm bulup bir tane battaniyeye, bir örtüye bunu koyup herkese bir ucundan tutturup onu taşıtması tarzı hissedişler. Atatürk için konuşalım işte her savaşta düşmanın nereden geleceğini bilmesi, nasıl bir savunma yapacağını bilmesi, bir avuç <laughs> gencecik çocukla koskoca dünya imparatorluklarına, dünya devletlerine kafa tutabilmesi. Bunlar tabii ki o birlik farkındalığından sonra sezgiselliğin açılıp oradan gelen hissedişlerle insanın hayat içerisindeki hareket tarzını belirlemesi. Ama bu sezgiselliğin bir sürü yetenekle bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. İşte sağ beynin devreye girmesiyle tam olarak insanın işte telepatisini geliştirmesi, teleportation denilen ışınlanma, Mevlana için söylenen bir şey. Yani bir anda yoktan böyle var olup kanter içerisinde işte bir yerlerde bir savaşa gittiği söylenir falan. Bir takım kişiler için söylenir. Böyle bir anda ortada çıktıkları, işte bir takım köylerde anlatılan şeylerde bu olabilir. Hikayelerde bu olabilir. Yoktan var olup yani bedeni burada eterize edip gidip bu madde mekan zaman ortamının zamanı biraz şöyle dursun. Madde mekanın herhangi bir parametresinde, herhangi bir x, y koordinatında tekrardan materyalize edip bedeni kabalaştırıp orada var olma hali. Apor diye bir şey var. Elimizdeki bir nesneyi sürekli çoğaltıp çoğaltıp aynısından copy paste yapıp bunu çoğaltma olayı. İşte bu peygamberler için, Muhammed için söylenir, işte ekmek çıkarmış herkes doymuş. İsa için söylenir, işte balık varmış onu çokça çıkarmış herkes doymuş falan. Veya frekansla oynama, yani işte bir suyu şaraba çevirme, şarabı suya çevirme.
Yani bu metafizik evren, fizik evrenle işte bu Matrix filmindeki There is no spoon esprisinde olduğu gibi o çocuğun veya işte anahtar büken kişiler var belli bir eğitimle. Uri Geller var galiba bu işteki uzman. Bu maddi evrenle istediği gibi oynaşabilme yetenekleri. İşte suda yürüme koyalım, havalanma koyalım, yani yer çekiminden özgürleşip havada durabilme koyalım. Sezgisel olarak üst alemle ilişkiye geçme, kanallık denilen yetenekleri koyalım. Medyumik yetenekleri koyalım. Bu Araf'ta kalan yani Spatyum'daki ruhlarla iletişime geçme koyalım. Bunun gibi bir sürü değişik, yani şu anda bizim için bir sihirbazlık gösterisi, bunun altında kesin bir şey vardır diyebileceğimiz işte bir duvardan geçme koyalım. Artık aklınıza gelebilen bütün bu filmler, sihirbazlık gösterilerindeki şeyleri gözünüzün önüne getirin. İşte bu 6. çakranın açılımı artık insanın koşulsuz sevgiye geçmesiyle ufak ufak kendisini göstermeye başlar. Yani bu çakralar biri kapanıyor, biri açılıyor gibi değil de yavaş yavaş koşulsuz sevgiden sonra devreye girmesi. İşte mesela hepinizin yaşadığı bir fenomen vardır ya. Bir arkadaşınız aklınıza gelir. Bir anda hop cep telefonu çalar. Aa, hem de 10 yıldır görüşmediğiniz o arkadaşınız arar mısın? Gibi. Yani o kişinin size zihninden odaklanmasıyla sizin bunu hissedip o kişiyi aklınıza getirmeniz gibi. İşte birbirine yakın auraların, ikizlerin, çok birbirine aşık iki insanın aynı anda ikisinin aklına aynı fikrin gelmesi gibi. Yani günümüzde yaşanan fenomenler olarak veya içinizden bir his gelip ona uygun bir hareket yaptığınızda herkes sen salak mısın, sen aptal mısın, böyle bir şey yapılır mı dese bile yaptığınızda onun sonucunda çok avantajlı bir durum elde etmeniz gibi. Bir anda kafanızı alakasız bir yere dönüp oradaki bir insanın sizin bakışınızla karşılıklı gelmesi gibi değişik hissedişsel, sezgiseller, kahve falı bakanlar, <laughs> ne bileyim kehanette bulunanlar, hepsi işte geleceği geçmişi görenler, şifacıların şifacılık yetenekleri falan, hepsi bunların işte 6. çakra sezgisellik, bu 3. göz denilen sezgisellik çakrasının nimetleri. Bu da böyle.